Aydın Efeler ilçesine Ramazanpaşa Sarraflar Çarşısı'nda otuz yıldır hizmet veren Gül Karadeniz, altının yatırımcılar için önemine dikkat çekti.
Merhaba, ben Gülin Karadeniz, Karadeniz Sarrafi olarak otuz yıldır Ramazanpaşa Sarraflar Çarşısı'nda hizmet vermekteyiz eşimle birlikte.
Eşiyle birlikte uzun yıllardır sarraflık yapan Karadeniz, altının hem güvenli bir liman hem de uzun vadede kazançlı bir yatırım aracı olduğunu vurguladı.
Ama altın çok önemli bir emtia aracı olduğu için sürekli yükselmekte. Piyasadaki diğer ürünlerin fiyatlarına baktığımızda aslında şu an gerçek değerini bulmakta bize göre. Bu yükseliş de bu şekilde sürecek gibi görünüyor.
Karadeniz sözlerine şöyle devam etti.
Şu an e, çeyrek altın fiyatımız sekiz bin lira. E, tabii bunu e, bu şekilde devam ediyoruz. Yine gram altın fiyatımız dört bin yedi yüz lira. E, alış satış fiyatlarımızda yine listeye göre hareket ediyoruz. Ya altın e, yüzyıllardır çok önemli bir yatırım aracı. Biliyorsunuz dedelerimiz, ninelerimiz de biriktirip biriktirip çukurlara kazmışlar, gömmüşler. Yüz yıl sonra çıktığında yine altın. Hiçbir zaman bizim için değişmiyor ve biz bu işi yaptığımız için de çok memnunuz. Müşterilerimize bu konuda çok iyi hizmetler veriyoruz. Altın gerçek yatırım diyorum ben. Her şeyden önemli ve öncelikli. Ya küçük küçük yükseltilerle bu şekilde devam edecek gibi görünüyor. Çünkü e, dediğim gibi ancak değerini bulmak üzere. E, şu an gıda maddelerine veya diğer e, ürünlere baktığımız zaman fiyatlar çok yüksek. E, altın da dünya çapında e, bir olay olduğu için ve çok önemli bir yatırım aracı olduğu için insanlar yatırımlarını bu şekilde kullanıyorlar ve kullanmakta haklılar. Bu şekilde de devam etsinler bence.
sekiz bin elli şu anda. Evet. İyi günler.